Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games'in 8. bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, başlama anını görmediniz. Hunger Games'te sevgili buldum. Adı da Şebnem. Neredesin? Oradasın. Şebnem. Gidelim. Test boş. Şebnem. Şebnem. Bana bak lan kız. Hı, giyindin. Hı. Abi bok yedik. Vur kız bana. Kız bana vur. Bana vur kız. Hı. Ha. Tamam. Seni öldürme zamanı. Ha. Bir kötüden de anca bu beklenir. Abo bu kaç kişisiniz lan, bir kızı koruyorsunuz. Öl öl. Öleceğim mi kardeşim? Ayrıldık mı lan? Ne çabuk. Neyse ben aşağı iniyorum. Hop. İndim. Aşağıda bir sürü chest var. Şurada var, kaldırmışlar. Hadi. Bir sürü chest. Ha, gördüm, bak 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 bak. Evet. Çıktı çıktı. Gördüm. Asiktir bok yedik. Abo. Siktir öldük. O öldürdük pardon. Hadi ya. Hadi oğlum öl. Öldün zaten. Eşyalarını niye alamıyorum? Neyse siktir almayacağım. Yesene. Tamam. Şu taraftan gideceğim arkadaşlar. Şu chest'i de alalım. Oh, tam istediğim şeyler çıktı. Ya. Tam istediğim ya, of giy. Tam istediğim şeyler çıkıyor. Deathmatch'e çok hazırlıklı olacağım. Çık. Deathmatch'e çok hazırlıklı olacağım işte. Bak bak bak, şurada da chest var. Ha, onu alayım. Güzel şeyler çıkmadı ama bu sefer istediğim çok şey yok burada. Şapka alalım var mı? Abi bir kişi daha var. Ha, varmış ya.
Evet, iniyoruz. Bak şurada bir chest yeri var ama yokmuş. Evet, daha inemiyorum. Ama bak şöyle bir saklanma yeri var. Birisi gel. Amına koyayım diye saldırabilirsiniz. Süper. Bak bak şu üstte de chest saklamışlar. Ne kadar da akıllılar ya. Ayakkabım ne benim? Demir daha iyi. Şöyle çıkalım. Şimdi yukarı çıkacağım. Herkese gününü göstereceğim. Hop, kim kimin daha güçlüsüymüş. Göreceğiz. Şurada adamı öldürmüştük. Şimdi ne tarafa gideyim? Şu tarafa gideceğim değil mi şimdi? Tamam. Şimdi sıra bu tarafta. Yok be. Ben direkt yukarı çıkacağım. Hiçbir yere gitmeyle uğraşamam. Hemen bir de adam öldürürüm. Olur işte. Şimdi ne tarafa gideyim? Yapacak bir şey yok. GG. Evet arkadaşlar, tekrar geri döndüm. Evet, burada bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Chest'te ooo demir kılıç. Hemen yapalım abi. Oh, rahatladık. Hadi gelin lan. Demir kılıç yaptık oğlum. Bizde demir kılıç var. Benim adım bomba, soyadım ölüm line. Ölüm işte line. Söyleyemedim daha lan. Millete utandım açıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şu yukarı çıkmanın bir yolunu bulacağız artık. Ha. Hadi biraz yukarı hadi. Demir kılıcım nerede? Çık hadi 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 hadi. Şu önüne kırıl. Kırıl lan artık. Kırıl. Demir kılıç yapmayacağım. İki tane demir kılıcım yok ki benim. Bir tane var ha. Bir tane daha yaparım da yapmayacağım. <laughs> Benim adım bomba, soyadım ölüm line. Harbiden ben yukarı çıkmayı düşünüyorum. Şöyle bir hemen yapalım. Hop. Tamam, çıktık. Yani öyle çıkamadık. Çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Çıkılmıyor abi, ne yapacağız? Burada mı bekleyelim tetikte? Gelirse ula diye saldırırız şöyle. Allahu Ekber. Ben en iyisi şöyle gideyim ya. Dur şurayı kapatama. Ben en iyisi böyle gideyim. Adam bulursam da keseyim veya öldüreyim. Orada var. Heh. Demir pantolon, iki tane de ok yeter. Demir pantolon. Demir pantolon yok.
Ama burada demir pantolon yok muydu? Bana mı öyle geldi? Galiba bana öyle geldi ya. Neyse. Ben yine de tetikte hazır olacağım. Şöyle bir aşağı ineyim. Abi kimse yok ki buralarda da. Aa, buldum, adam kestim. Özde diye birisini kestim. Gel sen şimdi Özde. Özde. Heh. Seni buldum oğlum. Ama benim adım bomba, soyadım ölüm line. Ah. Senin ananın da, senin ceddini de siktim. Orospunun evladı. İki tane diamond'ı varmış. Ne olur şunları alayım lan. Hah, bir bak yok. Şerefsizin iki tane diamond varmış lan. Hemen alalım diyorum da alınmıyor galiba artık. Hah, yiyelim. Yiyelim. Ye oğlum ye. Ha. Oğlum ne olur bana gel. Hepsi bana gelsin. Full demir set olacaktık. Full oğlum, full olacaktık. Full full. Böyle demir kılıç mı olur lan? Ay demir set mi olur lan? Neyse yukarı çıkacağım da. Ne taraftan gel? Uf man. Cool man. Bir bok yok burada. Şurada ne var? Bu var. Benim ayakkabım demir değil mi? Abo ne oldu? Şunları bırakacağım. Lazım olmayanlar. Yemekleri alalım. Çubuğu alalım. Evet. Bak bak bak. Hiçbir şey gelmiyor. Demir balta. Chestler doldu mu ki? Burada bir kişi daha ölmüş. Ben yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmak istiyorum. Şu an öyle bir yukarı çıkmak istiyorum ki. Var ya benden çok yukarı çıkmak isteyen yok ha. Bir adam daha kestik. Dur lan bir adam daha. Bir adam daha keselim, öldürelim. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Allah bir dakika kaldı. Hadi lan. Anlatının gözü. Siktir git. Küfür çektirecek bana. Heh. Hani lan adam nerede? Adamı bulayım ben. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Melisa.
Senin ölümünün sebebi benim Melisa. Senin ölümünün sebebi benim. Benim lan senin ölümünün sebebi. Artistliğin kime lan kızım? Öleceğim lan, bende demir kılıç var. Demir demir bak, bende demir var. Abi ölmüyor bu. Ölsene. Ha? Bazı insanlar ölmüyor. Birazdan deathmatch başlayacak abi. Pastam var mı? Var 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 var. Koy ye koy ye hemen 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 hemen. Ye ye. Ha. Canımız fullendi Allah'tan. Oh. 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 Düşüyoruz. Düşüyoruz bayağı da derin. Hadi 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 hadi. Aç lan chest'i aç. Ne kadar yavşaksınız ya. Tabii içinde diamond var değil mi? Şerefsizler. Bu da mı ha? Yes be. Bir tane şapka bulduk. Tek bir demir şeyimiz yok. Chest plate'imiz. O da olsa var ya tamız. Var ya çok güçlüyüz. Kırıl lan sen artık. Bak. Ben seni kırdım ha. Five. Five, four. Evet. Three, two, one. Başla artık anasını siktiğim. Oo, siz araba adresi. Melisa değil mi lan o? Ha, Melisa Melisa kimmiş? Demir kılıcım var lan. Benim adım Bomba, soyadım Ölümline. Abi fena lagdayız. Bu maçı kazanmalıyız. Ay maçı diyorum. Bu Hunger Games'i kazanmalıyız. Melisa düş. Ay Melisa diyorum ben de seni ya. Düş kızım düş. Oğlum düş. Düş, bir kişi öldü, sen de öleceksin. Sen de öleceksin. He, ne duruyorsun orada? Öleceksin ki. Diamond kılıç, demir kılıç. Onların ikisi orada. Biz de burada. Ah. Hadi lan artistliğin kime kızım? Abi adamı öldürdüler. Adamı öldürdüler. Yaktılar lan ortalığı. Tek bununla biz kaldık. Vuracağız, kıracağız, toplayacağız. Zıpıttı çıktı, zıpıttı. Kazandık bu arada. Zıpıttı çıktı, zıpıttık. Kazandık arkadaşlar. Ve bugünkü bölümde sonuna geldik. Daha fazla Hunger Games videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.